Adalet mülkün temelidir. Madde dört, Anayasanın birinci maddesindeki devletin şeklinin cumhuriyet olduğu hakkındaki hüküm ile, ikinci maddesindeki cumhuriyetin nitelikleri ve üçüncü maddesi hükümleri değiştirilemez ve değiştirilmesi teklif edilemez. Bu dördüncü madde, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temel yapısını koruyan kapının anahtarıdır. Bu kapı bir kere açılırsa, yıkıma giden yol resmi bir yöntemle açılabilir olacaktır. Hüdapar Genel Başkanı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Anayasası madde dörtün iptalini istedi. Aslında, de facto bir durumun olduğunu beyan etti. İzleyelim.
Ahmağa anlatır gibi tek tek söyledi. Buna rağmen anlamamakta ısrar ediyorlar. O zaman onların bile anlayacağı bir şekilde söyleyeyim. Biz anayasanın dördüncü maddesi olmasın diyoruz.
Diğer bir videodan da şunu anlıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ortadan kaldırma gayretlerine adeta şahitlik etmekteyiz. İzleyelim.
Bir ülkede hukuk olmazsa o ülke refaha kavuşamaz. Bir ülkede hukuk olmazsa o ülkede barış olmaz. O ülkede huzur olmaz, ağız tadı olmaz, düzen olmaz. Ana direği yok anlamına gelir. Çünkü hukuk bir devletin ana kolonudur. O ana kolon kesildiğinde o devleti ayakta tutmak imkansız hale gelir. Adalet anlamında güven vermeyen bir ülkenin abad olduğu dünyada örneği yok.
Bu duruma bir günde gelinmedi. Halkımızın güveni, refahı ve huzurunu tesis etmek ve korumak için, Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin temel ilkelerini şekillendiren, tam bağımsızlık ve birliktelik, tarih, bilim, hukuk ve adalet meseleleri, Atatürk'ün vefatından sonra pek önemsenmedi. Çok sayıda uygulamalar vardır. Örneğin, tarih kitabı müfredattan kaldırıldı, köy enstitülerinin kapatılma kararı alındı. Dış pazardan siparişleri alınmış uçak fabrikasının kapanmasına zorunlu yol verildi. Tanzimat'ın kutlaması, yüzüncü yılı adı altında, bin dokuz yüz otuz dokuzda ilk defa yapıldı. Amerika Birleşik Devletleri ile Ankara Ticaret Antlaşması, bir Nisan bin dokuz yüz otuz dokuzda yapıldı. Başlangıçta küçük olan ama sonucu yıkıcı olacak olan sorunlar fark edilmedi ya da çözümleri için ihmalkar davranıldı. Sonra bu sorunlar giderek çok büyüdü. Şimdi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yıkıp yok etmek için sürdürülen gayretleri, mülkün temeli adalettir yazılı Millet Meclisi çatısı altında bile izliyoruz. Buna kimler cüret etti? Kimler seyirci kaldı? Ama niçin? Ülke olarak şimdi, kötü ve sıkıntılı zamanları yaşıyoruz. Osmanlı'nın son seksen yılı konulu elli altı bölümlük video sunumunu dört yıl önce yapmıştık. Şimdi, o döneme dair öğrendiklerimizi hatırladım.
Doğrusu irkildim. Türkiye Cumhuriyeti, Osmanlı Mutlakiyeti, sonra Meşrutiyeti ve daha önceki Türk devletleri, hepsinde hukuk ve adalet düzeni kurulmadı. Niçin? Hukuk, toplumsal düzenin sağlanması, bireyler arasındaki ilişkilerin düzenlenmesi ve adaletin tesis edilmesi amacıyla oluşturulan kurallar bütünüdür. Bu kurallar, toplumun huzurunu, güvenliğini ve refahını korumak için belirlenir. Hukuk, hem bireysel hakları güvence altına alır, hem de toplumsal düzeni sağlar. Hukukun amacı, bireyler arasında adaleti sağlamak ve toplumsal barışı temin etmektir. Bu, toplumsal normların, yani geleneklerin, belirli kurallara göre düzenlenmesiyle mümkün olur. Hukukun uygulanması ve adaletin sağlanması, bağımsız yargı organları tarafından gerçekleştirilir. Hukuk, genelde toplumsal sözleşme mantığıyla oluşturulur. Bireyler, toplumun düzeni ve barışı için bazı özgürlüklerinden feragat eder ve devlete bu düzeni koruma yetkisini verirler. Toplumda hukukun temel çerçevesi anayasa ile belirlenir. Yasama organı tarafından çıkarılan yasalar, hukukun temelini oluşturur. İnsan hakları ve uluslararası hukuk, modern hukuk sistemlerinin temelini oluşturan evrensel ilkelerdir. Bu ilkeler, insanların doğuştan sahip olduğu hakların korunmasını sağlar. Kur'an, Müslüman toplumlar için önemli bir hukuk kaynağı olmuştur. Ancak, Müslüman toplumlarının geri kalmışlığının temel sebebi, Kur'an ayetlerinin çoğu olumsuz tevil edilmesidir. Başka bir ifadeyle, Kur'an bireysel çıkarcılık nedeniyle veya siyasi gerekçelerle çoğu zaman yanlış yorumlanmıştır. Bunun sonucunda, adalet dağıtmayan şeriat kuralları ve olumsuz toplumsal normlardır, yani olumsuz geleneklerdir. Bu açık. Kur'an, doğru yolu gösteren bir rehber kitaptır ve düşünenlerin ilham kaynağıdır. Ancak, Kur'an asırlar boyunca hiç anlaşılmadı, sadece çıkarlar için yararlanıldı. Kur'an'ın hukuk ve adalet konulu bazı mesajlarını burada paylaşmaktan memnuniyet duyarım. Birincisi, Kur'an'da adaletin ve hakkaniyetin önemi sıkça vurgulanır. Adalet, hukukun en temel ilkelerinden biridir ve Kur'an, toplumsal düzenin adalet temelinde kurulmasını emreder. Nisa Suresi, Ayet dört elli sekiz. Şüphesiz Allah, size emanetleri ehline vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emrediyor.
Bu ayet, adaletin hukuk düzeninin en temel ilkesi olduğunu ve insanların birbirleriyle ilişkilerinde adil davranmaları gerektiğini vurgular. İkincisi, Kur'an, insanların doğuştan sahip olduğu temel hakları güvence altına alır. Bu haklar, hukuk sistemlerinin de temel taşlarından biridir. Yaşam hakkı, mülkiyet hakkı, inanç özgürlüğü gibi birçok hak, Kur'an'da düzenlenmiştir. Maide Suresi, Ayet beş otuz iki. Kim, bir cana kıyarsa veya yeryüzünde fesat çıkarırsa, bütün insanları öldürmüş gibi olur. Kim de, bir canı kurtarırsa, bütün insanları kurtarmış gibi olur. Bu ayet, yaşam hakkının kutsallığını ve insanların birbirlerinin yaşam hakkını koruması gerektiğini ifade eder. Kur'an'daki bu tür ayetler, modern hukukun temelini oluşturan insan hakları kavramına dayanak sağlar. Üçüncüsü, Kur'an, insanların eşit olduğunu ve birinin diğerine üstün olmadığını belirtir. Bu, hukukun temel ilkelerinden biri olan eşitlik ilkesine dayanak oluşturur. Hucurat Suresi, Ayet kırk dokuz on üç. Ey insanlar! Şüphesiz biz sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık ve sizi kavimlere ve kabilelere ayırdık ki tanışasınız. Şüphesiz, Allah katında en üstün olanınız, takvada en ileri olanınızdır. Yani, Allah'ın azametinden çekinerek ve rahmetini ümit ederek en ileri olanınızdır. Bu ayet, insanların eşit yaratıldığını ve toplumun farklı bireylerine eşit şekilde muamele edilmesi gerektiğini ifade eder. Modern hukukta cinsiyet, ırk ve inanç fark etmeksizin her bireye eşit muamele yapılmasını öngören eşitlik ilkesi, Kur'an'ın bu temel öğretilerine dayandırılabilir. Kur'an ve modern hukuk meselesine gelirsek. Kur'an'daki adalet, eşitlik ve hak kavramları, modern hukukun temellerini oluşturan ilkelerle büyük ölçüde örtüşmektedir. Kur'an, genel hukuki prensipler ve temel insan hakları açısından modern hukuk sistemleri içinde ilham kaynağı olabilir. Olursa, güzel olur. Modern hukuk, seküler ve evrensel bir yapıya sahip olduğu için, genel ilkelerle uyumlu olan hukuki düzenlemelere dayalı olarak yapılmaktadır. Sonuç olarak diyeceğim şudur. İnsanlarımız, gerçeklikle aynı olmayan, söylentilere, nesnelere ve olaylara, sorgulamadan çoğu zaman inandı ve kanıtlanmış bilgilerle genelde ilgilenmedi. Dolayısıyla, insanımız meseleler karşısında eleştirel düşünmeyi hiç denemedi. Toplum olarak çok yanlışlar yaptık, çok uyuduk ve çok uyutulduk. Ve durum halen aynı. Şimdi, çok ayrı ve aykırı dünya görüşlerimizle bölündük.
Global ve yerel muktedirler de böyle istedi. Ötekileşme, her ailede ve her ortamda çok şiddetli yaşanıyor. En temel meselelerimizde bile, bir ve beraber değiliz. Böyle bir millet olur mu? Bir notumuz vardır. Tanzimat dönemindeki kapitülasyonların yaptığı tahribatı biliyoruz. Batılı ve diğer yabancılar, ülkemizin yeraltı ve yerüstü kaynaklarını, Cumhuriyet döneminde de hoyratça kullandılar. Bu durum bugün de devam ediyor. Yaşadığımız bu kötü olaylar ve durumlar, umarım, insanlarımızı eleştirel düşünmeye artık sevk eder. Ayrıca Atatürk ve Kur'an gerçekliğinin anlaşılmasına kaynaklık eder. Umarım. AliAra iki bin on beş on yedi Eylül iki bin yirmi dört.